Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Işıklar kanalına hoş geldiniz. Ben ve bugün eski videolarımıza bakacağız. Evet arkadaşlar, bu kanalı açalı 4,5 ay oldu tam. 150 üstünde videomuz var arkadaşlar. Güzel aboneliğimiz artıyor. Ve eski videolarımıza bakacağız. Like'ların patladığı videoya bakacağız. Başlayalım ilk benim çektiğim videoyla.
Merhaba arkadaşlar. Best of Gamers'a hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu ilk Topçu Kafalar videosu.
Ya.
Ben yani ilk video olarak bunu çekmek istedim.
Allah'ım nasıl bir şey ya? Of of.
İnşallah beğenirsiniz. Lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın.
Bakın daha o zaman konuşamıyordum.
Abone olmayı unutmayın. Ve şimdi oyuna başlıyoruz.
Böyle dedim. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba yani şekerleme yapıyordum. Yani öyle bir şey vardı. Sonra intro vardı, Muhammed Ali'nin yaptığı çok güzel bir intro. Bakın. İşte bu. Sonra işte Rafet'in çektiği NSS vardı. Ona bakalım.
Merhaba arkadaşlar, Best of Gamers kanalına hoş geldiniz. Şimdi yeni serimiz NSS'ye başlıyoruz.
Şerafet'in çok sesi gelmiyor çünkü o zamanlar o da şeydi.
Şimdi Türkçeyi seçtik.
Alışmamıştı. Benim çektiğim Zombie Frontier var.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir bölüme hepinize tekrardan hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Best of Gamers'a tekrardan.
Ondan kardeşlerim diyor. Evet, sonra Şerafet'in çektiği bir part var. Bakın.
Merhabalar arkadaşlar, Best of Gamers kanalına hoş geldiniz.
Sesi gelmiyor yine tam.
Ben Şerafettin.
Ve geliyor, CS var burada. Evet, Beat Soccer lag patlaması burada var.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Best of Gamers'a hoş geldiniz. Arkadaşlar, ilk rakibimiz kim bilmiyorum ki, Japonya mı artık İngiltere mi?
Lag patlaması geldi buna. Çok sevindik arkadaşlar.
İngiltere'ye biraz benziyor ama.
Şimdi yani burada çok da alışmamıştık.
Evet arkadaşlar, şu an çok çok
Daha iyi ama onlara da çok like patlaması gelmiyor.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Sese bakın ya.
Best of Gamers'a hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün çok mutluyum.
Gördünüz mü? Ya arkadaşlar, yani eski tarafa gitmek biraz daha eğlenceli.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Best of Gamers'a hoş geldiniz. Bugün Counter Strike Portable oynuyoruz, yani diğer adı Counter Strike. Ve başlıyoruz.
Gördünüz. Bu zamanlar hiç alışkın değildik ama sonrasında alıştık.
Yani Soccer. Ahbapla maçımız varmış.
Görüyorsunuz. Facecam var. Yani, sonra böyle oluyor. Lagger oldu. Burada.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Bugün Şerafettin orada alıştı. Sonra ben de alıştım bakın. Skywars çekmiştik.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
50 görüntülenme.
Üç kadarla kanalına hoş geldiniz. Ben Sky Wars oynuyoruz. Sky.
Görüyorsunuz. Burada alışıyoruz ve en sonunda şimdi burada görüyorsunuz şey vardı. Şerafettin'le beraber çektiğimiz Ghost faciası.
Arkadaşlar, 3 Kadarlar kanalına hoş geldiniz.
Seçim şeyler.
Ben abi, bugün yanımızda Şerafettin var ama oynamıyor.
Yani şimdi
Nedenini ben de bilmiyorum.
yani Şerafettin
Ama kararını değiştirecek mi diye tekrardan soruyorum.
beraber burada ilk veya üçüncü defa video çekiyoruz ama yani sesli olarak, yoksa beraber çok video çektik.
Ya oynayalım ne olur. Hadi ya. Lütfen hadi. Ha? İyi, hadi hadi hadi. Evet, hadi gir. Acele et. Acele et.
Bu hafta belki Şerafettin'le yine video çekebiliriz.
Biz nedenle falan yapmıştık.
Belki.
Bayağı bir güzel şeyler yapmıştık ama bazılarını özellikle.
İnşallah. Bir bakarız. Olursa bu hafta yani ben pazar günü bu arada arkadaşlar demeyi unuttum. Bugün pazartesi günü. Bugün videolar bayağı yağdı. Yarın salı, çarşamba, perşembe. Perşembe dahil perşembeye kadar ben buradayım. Hastayım çünkü. Hep video gelecek. Günde 5 video olabilir. Günde veya 6 video. Hastayım çünkü çok feci. Ama yine size video atmaya çalışacağım. Şerafettin bugün size video atacak. Çok heyecanlı. Bir de cuma günü video atacak Şerafettin. Olursa bir de pazar günü Şerafettin benim telefonumdan video atar. Beraber oynarız ama yani pazar günü belki o video atar, beni konuk olarak alır. Ya da ben onu konuk olarak alırım, belli olmaz. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Geçmişe gittik. Gelecekte inşallah çok güzel şeyler bulur bizi. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Takipte kalın lütfen.
Tekrardan diyeyim. 80 abone. 80 aboneye olursak ben olduğumuz anda 80 abone valla olduğumuz anda ya bir gün sonra ya da o anda 5 tane video çekeceğim. 5 tane bugünkü gibi. Bugün canım istedi. Her saatte bir attım bugün. Yani bugün size şöyle söyleyeyim. Bugün bir 10 tane video gelebilir. Abartma değil. Yani ben bugün 5 tane video attım. Bir tane daha video yükleyeceğim bunu. 6 oluyor yani. Ona yaklaşmaya çalışacağım. Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 video geldi benden. 7 oluyor. Gördüğünüz gibi de var.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Burada. Burada arkadaşlar.
Acayip kısa.
Şimdi aboneliğimi söylemeyi unuttum. 76 abone olduk. Dün 80 aboneye bastıralım dedim. 76 abone olduk. Çok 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 güzel. Lütfen bir 80 aboneyi bastıralım. Eğer bastırırsak çok iyi olur bizim için. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.